Hepinize merhaba dostlarım. Gece yayınıyla birlikteyiz. Şu anda Bloodshore oynayacağız. Hikayeli oyun. Güzeldir, fena değil. Bakalım. Yenebilecek miyiz? Yayıncı modu. Seçimleri duraklat. Görüntü modu çerçevesiz. Tamam. Siyah, sarı, yeşil, mavi. Beyaz olsun ya. Beyaz iyi gider. Beyaz iyi gider. 10 numara. Altyazı arka planı. Bunu kısalım biraz. Altyazı arka plan siyah. Altyazı boyutu orta. Altyazılar açık. Dil Türkçe. Ses fena değil. Sesi bir tık daha açabiliriz. 15 olsun. Tamam. ESC. Yeni oyun diyelim. Tamamdır. Yeni oyuna başlayalım. Hadi bakalım. İzleyicinin dikkatine. Niye tam ekran yapmadı? Hı, şimdi yaptı.
You can have it all.
Hadi.
If you've got what it takes. 50 contestants, the ultimate prize. One winner. Are you ready?
Are you ready? Hazır mısın? Evet.
It's showtime! Welcome to the 13th season of Killstream, the #1 show on the planet, where 50 lucky contestants compete for a chance to win $10 million, enter the Hall of Fame, and have it all.
Showtime. Tam 10 milyon dolar.
Killstream, now entering its 13th season, has been criticized by human rights experts for its brutality.
Burası biraz uzun sürüyor. Keşke geçebilsek.
Having claimed the lives of 210 of its 470 contestants thus far. Showrunners Alan Cork claim that all contestants are fully aware of what they are up to.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Gece yayınıyla birlikteyiz.
They are volunteers.
Bloodshore'u oynuyoruz şu anda.
They chose to be
Tears, please.
Çok farklı bir oyun, güzel bir oyun.
Poor, brainwashed, often completely unstable.
Destek için beğeni ve yorum yazarsanız çok sevinirim.
My kitchen my career.
Beğenileri, yorumları yardırın.
Many would argue that the corporation is abusing its position of power.
To take Advantage of the destitute.
And are responsible in large part for the cutthroat society we live in.
Burası biraz uzun sürüyor.
Eugene Christoph, when you created the show, you put the world's deadliest death row inmates on an island to battle to the death.
Eugene Christoph.
The winners of the first few seasons have become some of the wealthiest people in the world.
Eyvah. Düşürdük.
Is that justice?
I guess I have what it took.
Şuraya.
Death or glory.
In the past few years, the contestant numbers
have risen in line with the economic downturn.
What did we do? We opened it up to everyone.
These people are a byproduct of the society created by you.
Some would say you're a coward having tapped out.
Well, they can say that to my face.
You have been inundated with applications.
They have been ground into dust by the boot heel of the rich and powerful, who are now using them for their own entertainment.
Socialist mother...
Socialist.
Better, Chris, I'd say you were accusing me of exploiting the poor.
I'm not the only person to find your show utterly abhorrent.
Have you ever fired a gun before?
Don't ask dumb questions.
The terms are agreed upon by both parties. I don't.
So you think it's fine to witness deaths on television?
Since the beginning of time, man's been pitted against his fellow man in combat.
Surely
Bunu tam ekran yapalım olmazsa ya. Bir dakika.
Barbaric time.
I'm not so sure we have.
Tam ekran dediğimde az bir şey şu şekilde. Sıfırlayalım. Tam görün.
This is what the
Aleykümselam 1903.
They keep watching.
Rafa Silva. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hey, it's Scarlett. So, if you don't already know, I'm on my way to the island.
Destek için yayınlarımızın öne çıkması için beğenip abone olursak çok sevinirim. Scarlett.
Mom, Dad, don't.
Gelirler kankam, sıkıntı etme sen.
People, it doesn't get any realer than this. Keep watching your
Ejrin selamlar. Selamlar. Aleyküm selamlar. Nick. Arkadaşlar bu YouTuber gibi bir şey. Bunları yönlendirerek, seçim yaparak kaos sırasında katıl ya da katılma. Katılı seçelim. Nasıl yapıyorsunuz? Normal oyun ya. Seçimlerle kendi karakterimizi ilerletiyoruz. En sonunda kazanabileceğiz mi onu görüyoruz. Muhtemelen kazanırız diye umuyorum.
What about the cannibal over there?
Life is all or nothing, yeah?
You know that, and my people out there, they know
You just lost half your subscribers in the last 6 months.
Abi yeni abonenim.
Has that got anything to do with this?
Teşekkürler Rafa Silva. Hoş geldin. Arkadaşlar destek için yayınımıza beğenirsek çok sevinirim. Bir de abone olursak.
We're gonna find out set all this up.
Abi Fortnite oynuyor musun? Yok kankam. Fortnite hiç oynamadım da belki denerim. Ama şimdi değil, sonra.
So, what's your story?
Pekala, senin hikayen nedir? Dürüst mü olalım, ketum mu olalım? Size bırakıyorum. Dürüst ol ya da ketum ol. İyi yayınlar, iyi günler. Ecrin. Dürüst mü olalım, ketum mu olalım? Siz seçiyorsunuz. Dürüst olma. Tamam, ketum olalım buna.
Just here for the same reasons as everyone else.
Sizin gibi.
You kidding me? That's Nick fucking Romeo. Wait, Mikey Lizard?
Who?
You didn't watch the Wolf Boys movie, sis?
Kurt Çocuklar filmlerini izlemedim, müthiş.
What about you?
Peki ya sen?
Name's Gav.
Adım Gav.
Extreme blogger.
You're not one of those idiots that follow around the cartel and gun runners, are you?
Extreme Video Blogger.
Just trying to get the most extreme stream I can.
Well, you can't get more extreme than this.
Some say the first one of these was set on Jeffrey Epstein's island.
Jeffrey Epstein adasına yapıldığı söylüyor.
Who knows? We'll find out one way or another. Ari out.
Hadi atlıyoruz.
We're just approaching the edge of the drop zone.
Later, fucker!
Wait, we're not!
Adam atladı bile gitti.
Make sure you pull the cord on the left. Do it too soon, you're in the sea. Do it too late, well, I guess it's someone else's problem.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Destek için beğenip abone olursanız çok sevinirim.
You're about to jump out of a perfectly good airplane. How do you feel about that? See you in hell.
Cehennemde görüşürüz. <laughs> Çok güzel.
Too much testosterone here, huh?
Arkadaşlar yeni seçenek geliyor.
You gonna jump or jerk off?
Atlayalım mı, oyalanalım mı? Sizde. Atlayalım. Tamam, Ecrin atla dedi. Atlıyoruz.
And they're off. Our first contestants are on their way.
Sıkıntı yok.
Like that. There they go.
Sıkıntı çıkaranları ayarlarız. Hu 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 yeah.
Come on.
Şuna bak ya. Yukarıda dahi telefondan çıkıyor, şey çekiyorlar video. Bay bay, gidiyorum ben. Görüşürüz Ecrin. Yarın görüşürüz. Yayına destek için bir abone olursanız çok sevinirim. Ama abinenim artık geleceğim yayınlarına. Abonenim.
Damn, son.
Çok sevinirim Ecrin. Aha biri öldü. Daha başlamadan öldü.
Sığır. Yayını biraz daha yukarıya mı alsam ya? Telefonda düzgün gözükmüyor. Şu abone ol tuşunu yukarıya alalım. Yayını bir tık yukarı alalım. Şu şekilde. Evet, bir tane meftamız var. Bir dakika, ayarlara bakalım bir. Çözünürlük 1920'ye 1080. Doğru. Biraz daha iyi olsa aslında iyi olur da. Görüntü modu çerçevesiz. Tam görüntüyü ayarlayamıyoruz. Abi abi.
49 to go.
Efendim Rafa Silva.
Really?
We don't get disqualified for this, right? This ain't on us, yeah?
Hey, can you send me that?
Check out the stream. 100,000 watching now.
I heard last season's finale had over 100 million concurrent viewers.
Don't worry, kid. I'll make sure the whole world is watching when you get nailed.
Nice.
Arkadaşlar yeni seçenek geldi. Scarlett videoyu çeksin mi yoksa bıraksın mı? Bırakalım yapsın mı? Hadi bakayım. Bence durduralım. Tamam, Scarlett durdurdum ya.
That's enough.
Kimseden ses yok.
No way. Look how many people are watching. This could be this season's first fatality.
Sezonun ilk ölümü. Israrcı ol. Israrcı olalım.
Seriously. Let's head. Yeah, Nick's right. We should head in.
Yola koyulmalıyız.
Where are we?
Neredeyiz? Tabii ki de adadasınız. Nerede olacaksınız?
Look sharp, people. You're on camera.
<laughs> Geldi ipne.
Here we go, Killstream 13.
13. Vakit bir kez daha geldi. 7/24 öldür yayınla canlı yayını yapacağım. Gelişmeler için benimle kalın.
Gamer girls, extreme vloggers,
Oyuncu kızlar, ekstrem video bloggerlar, psikopatlar. İşte Öldür yayınlarının yeni sezonunda sizleri bunlar bekliyor.
We'll be checking in with our viewers and getting your thoughts on this year's contestants. A hot favorite going in?
Nick Romeo. What a hunk. Not sure he's a team player. Does he have what it takes? The show doesn't start yet, folks. Our contenders will spend the night on the island before the game begins. So, grab a drink and settle in, because the countdown starts now.
Bu yüzden bir içecek alın ve koltuğunuzu kenara koyun. Ben oradaydım. Ha siktir oradan diyor.
Are we close, Otto?
Yaklaştık mı Otto?
Seriously, what is this? This isn't the island.
It's different every time.
Yeah, but it's usually warm, sandy beaches.
Neon BJK.
What is it?
Kankam buradaysan bir ses ver bakalım ya.
They're everywhere.
En etkin takipçilerdensin. Eğlenceli ol, ciddi ol. Bence eğlenceli ol.
Kaboom!
Bu.
They're smart mines. They use them to force players closer to each other. Keeps the game interesting. Must be hundreds of thousands.
Well, that explains why they couldn't afford to send us to the Bahamas. They blew the budget on explosives.
Yeah, we all know what it's like. Anything to get the views.
My agent's gonna hear about this.
Who cares? We're not here for a vacation.
Bu arada bu videoyu 3 bölüm şeklinde yapacağım. 25, 50, 50 dakika sürer mi? Rahat sürmesi lazım 50 dakika.
What's this?
25, 50, 105.
Where's the beach house?
Ya da 20'şer dakika yaparız. Video şeklinde olacak çünkü bunlar.
Oh, come on.
Ah, come on.
Not bad.
Fucking paradise. Try spending 6 weeks in the rainforest with nothing. No shelter except what you make for yourself.
Christ, tell me there's food here at least.
Thought it was 4 weeks in the Amazon.
What's that?
Bear?
There's no bears here.
You don't even know where here is.
Well, he's right, judging by the foliage and the...
I could give a fuck, Survivor Man.
It's probably just a bird.
You check it out then.
Araştır bırak. Gerek yok ya, bırak.
Dude, come on.
Hello, motherfuckers!
İbne.
<laughs> What took you so long? Care to join me?
Another?
Bir tane daha.
Good.
Al bir tane daha.
Sure.
Elbette.
Hey Nick, what are you doing here? Like, I mean, you must have done alright after them movies.
You kidding? Hasn't worked in years. Got fucked over by the studio.
Kendi işine bak diyelim.
Why don't you mind your own business?
Sorry, man, I saw it on TMZ.
Rules are at 9 a.m. You need to get some sleep.
So, what, they give the word and we go at it?
That's the general idea, yeah.
What's to stop us from killing each other tonight?
Beer.
Disqualification.
Beer.
Broadcast.
Oh, and they've got eyes everywhere.
Shouldn't we team up? For the early rounds, watch each other's backs through the crazy part.
And then what?
We're still breathing, we'll deal with it then, I guess.
Bunu o zaman düşünürüz.
I'm turning in for the night.
Bu akşamlık benden bu kadar. Erken kalkanlar hakkında ne derler bilirsin.
Well, I'm in. Teaming up, I mean.
Ben varım takım olmaya yani. Elbette varsın. Takım olmayı desteklesek mi? Tek başımıza bir şey yapamayız ki 50 kişi. Takım olmayı destekleyelim.
Do you want to make the final 10 or go down first?
It's complicated.
Yeniden dene.
It's common sense. No one fucks with a group. The bigger the better for now.
Man's a tap out anyway.
What? No way. Chicken dinner all the way.
Ödül benim olacak.
No chance.
What, you're gonna win?
Yeah. Why not me?
Guys, you cannot be serious. <laughs> They have got you all fooled.
Hepinizi kandırıyorlar.
This is just a playground.
What on earth are you talking about, Paddy Power?
It's all fake. For TV. No one believes in God anymore. This is the new church. Opiate for the masses. Alan Corn? Run by the Russians. Or the Illuminati.
Definitely the fucking Illuminati.
Bir dakika oyunu duraklatayım be. Şuradan bir şeye bakmam lazım.
Devam et.
White men making the rules. I mean, look at this place.
What do you mean?
Bro, it's like a fucking Klan rally.
Hello? Wasn't the creator of Killstream black?
Eyvah.
Yeah, where is he now?
Yine siyah şakası.
Paranoid. You know, there's lots of other groups.
Hoş geldin. Ravza Mina ile Kur'an.
Conspiracy nut calling me paranoid.
Bana paranoyak mı diyor? Yalan haber bebeğim.
Fuck you. And what about you, princess?
Hoş geldiniz.
Ah, come on.
It's better than
Ah, come on.
Well, I'd sleep with one eye open if I was you.
Yeah, especially with Hannibal over there. I mean, you know the story, don't you?
What?
He's a survival blogger. He spent 4 weeks deep in the Amazon basin with a minor royal. Found themselves in trouble, got separated from the support crew. They found Dev alive and well. Should have starved to death. Would have starved to death.
What?
His partner didn't come back.
No. You're fucking with me.
No, it's true. Apparently he came back 3 <laughs> kilos heavier. Oh, I hope he's not hungry.
Şu şekilde yukarıya yapıştıralım.
Night one, and some shaky alliances in the Wolf Boy camp.
Arkadaşlar burada durduruyorum. Bu yayınlar video için olduğundan part part atacağım. Yayını şimdilik durduruyorum.